Ben e, geçen e, yorumlarımızda tabii takımlarla ilgili her hafta e, maçlara göre ama bir de genel gidişatlarına göre de e, yorumlar yapıyoruz. Tabii Galatasaray'ın özellikle Antalya maçından sonraki oyunu için çok müspet şeyler söylemiştik. E, yani özellikle Galatasaray'ın gol bulamasa da oyuna çok hakim olduğunu, özellikle oyunu oynama e, şekline baktığımızda maçın tamamına e, yakın bölümünde oyuna hükmeden taraf olduğunu, özellikle pozisyon vermemek konusunda önemli bir aşama kaydettiğini hep bunların altını çizmiştik. Yani e, Galatasaray'ın berabere kalmış olmasına rağmen, eksik kalıp berabere kalıp bütün maçı e, domine etmesine rağmen üzülmemesi gerektiğini, Galatasaray'ın oyun yapısında hakikaten çok ciddi bir aşama kaydettiğini söylemiştik. Geçen haftanın e, hemen üç gün sonrasında tabii e, kaybedilen bir maç var. dört üçlük bir e, mağlubiyet ama e, genel olarak yine benim bakış açım Galatasaray'a değişmemişti o maç sonrasında da. Çünkü şunu gördük. Galatasaray elindeki eksikleri hemen telafi ettiğinde, oyuncuları yerine koyduğunda oyun olarak hakikaten hemen çok çabuk geri gelebilecek bir takım. Bugün e, bunun aslında ne demek olduğunu bize gösterdiler. Yani Arda'nın santrafor arkasında oynamış olması bence müthiş bir gelişim kaydetti Galatasaray. Özellikle arkasında da Belhanda gibi bir sekiz numarayla e, geçiş oyununda ve özellikle atak bölümüne yerleştiğinde o bölgelerde dar alanı nasıl kullanabildiklerini, nasıl etkili bir takım haline geldiklerini göstermesi açısından çok önemli. Yani Galatasaray başka bir kimlik kazandı Arda ile beraber. Yani Arda'nın golde tabii ki ve bundan sonra da göreceğiz.
İkinci golde, dördüncü golde Arda var. Evet.
Yani şöyle bir şey hep diyoruz ya, ceza sahası civarında topa sahip olduğunda forvet oyuncularını topla buluşturabilecek, kendine şut alanı yarıştır, yaratabilecek, kanat oyuncularını işin içerisine sokabilecek, hem oyun zekasına hem top becerisine sahip, bir de şu da önemli, sakinliğine sahip. Yani Arda topa sahip olduğunda paniklemeyen, doğru karar verebilen, top kaybı çok az yapan, fizik gücü de yerine geldi. Bu çok önemli ve Galatasaray hakikaten çok önemli bir yere taşıdı. Bugün Belhanda'nın da aynı coşkuyla özellikle skora doğru katkı vermesi, üç gol muhteşem bir gol. Belki Galatasaray'a geldiği andan beri en büyük kariyer gollerini attı, üç tane golle. Belki kendi kariyeri itibariyle de
Doğru. Dinamo Kiev'de en son iki bin on üçte e, Dinamo Kiev'in dokuz bir kazandığı Metalist Donetsk mücadelesi vardı. En son o karşılaşmada hat-trick yapmıştı. üç gol atmıştı Belhanda.
evet, yani çok önemli Galatasaray adına. Ya baktığımızda tabii Galatasaray hep söylüyoruz sezon başından beri iyi bir kadroya sahip, tecrübeli oyunculara sahip. Emre Akbaba'nın gelmiş olması çok önemli. Belki bugün Emre Akbaba gol atamadı ama gol pozisyonlarında fizik olarak belki tam yüzde yüz hazır değil ama olduğu zaman Arda, Belhanda, Feghouli, Emre Akbaba gibi oyuncular hakikaten çok iş çözebilecek.
Evet.
Yani oyunu e, alıp bambaşka yere götürebilecek, gol atabilecek, e, skoru her türlü yere taşıyabilecek oyuncular. O açıdan Galatasaray e, bu beş puanlık kayıptan çok çabuk döndü ve çok önemli olduğunu düşünüyorum bunun Galatasaray adına.